Zeynep iyiymiş.
Yalan söylüyorsun.
Ben Zeynep'in kurtulduğunu söylemek için buraya kadar geliyorum. Sen hala yalan mı değil mi onun derdindesin.
Baba yaşıyor mu? Kendime bir şey yapmayayım diye yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır. Kendine bir şey yapmayacağını, başkalarına ne yapacağını herkes gördü zaten. Yalan değil. Zeynep iyileşecek. Ama bundan sonra eve senin yanına gelir mi bilmem.
Baba Zeynep yaşıyor. Dönecek. Zeynep yaşıyor ya. Hayatta olduğu sürece benim evimde benim karım olarak yaşayacak. Benim güzelim olacak. Zeynep yaşıyor.